Adından da anlaşılacağı üzere çıtır çıtır bir poğaça tarifi veriyorum size. Aslında bu poğaça tarifini, e, bu tadı biz biliyoruz. Pastanelerde böyle devasa dereotlu poğaçalar olur. E, bunu kocaman e, yaptığımız zaman, yuvarlayıp içine peynir koyduğumuz zaman aslında pastanedekinin birebir aynısı. yüz gram tereyağını erittim. İçine bir çay e, bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı yoğurt, bir tam yumurta, bir yumurtanın da akını ilave ettim. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker. Hepsini önce böyle bir karıştırıyorum. Yani o pastanedeki poğaçaları çok severiz ya, çok güzeldir, böyle dev şeklindedir. İşte aslında onun hamuruyla aynı bu ve o hamurun o kadar güzel olmasının sebebi içinde rendelenmiş havuç olması. Şimdi önce böyle bir düz şeyi hazırlıyoruz. E, hamurunu hazırlıyoruz. Ben iki buçuk su bardağı kadar un kullandım. Tabii un kalitesine göre değişir. Yavaş yavaş eklemekte fayda var. Kurabiye hamurundan böyle biraz hallice, hani böyle e, tok bir hamur olmasın, yumuşak olsun. Bir pakette kabartma tozunu ekliyoruz. Böyle yumuşaklığını da görebilirsiniz. Böyle çok çok hafif ele yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi bir küçük havuç rendeleyip içine ilave ediyorum. Tabii bu pişince hiç anlamıyorsunuz havucu. Yarım demet dereotu ve evinizde kalan peynirler. Hangi peyniri istiyorsanız koyabilirsiniz. Karışık peynir rendesi. Ben böyle minik minik çıtır çıtır e, canım çekti. Böyle tek lokmalık şekilde yaptım ama siz e, yine dediğim gibi böyle dev yapabilirsiniz. Bu hamurun ben bu arada bu kadar ve bir, bir kadar daha var. Yarısını dipfrize kaldırdım. Çünkü böyle onun da devasa şekilde yapacağım. Üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Çörek otu, bunlar tamamen sizin zevkinize kalmış. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişiriyorum. Hemen pişiyor zaten. Afiyet olsun.